Merhabalar arkadaşlar. Tarot Kahini kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek her birinizi sevgiyle kucaklıyor ve iyi seyirler diliyorum ki altı Ocak iki bin yirmi üçteki Yengeç Burcu'ndaki dolunayla alakalı e, bilgilendirme amaçlı çekmek istediğim bir video. İnşallah nacizane dilimiz sürçmeden size anlatmak istediğim bir takım konular var arkadaşlar. Şimdi bu altı Ocak'taki bu Yengeç dolunayımız bizim baktığımız zaman e, Merkür'den sert bir açı alıyor olacak. Ve fakat Uranüs'ten de e, iyi bir açı alıyor işin açıkçası. Dolayısıyla da e, bu dolunay, bu dolunayın manevi de bir manası var. Ya biliyorsunuz ki e, ay hislerimiz, duygularımızla alakalı ama bu alacağımız manevi anlam işin açıkçası böyle sezgilerimizi dinlemekle alakalı ve bir takım anlaşmazlıklar varsa bu anlaşmazlıkları çözmekle ilgili veya sorunları çözmekle alakalı mevcuttaki düşünce tarzımızı bir kenara bırakıp belki de farklı düşünce şekilleri, işin içine e, hisleri de duyguları da katarak düşünce modeline gitme ihtimalimiz çok kuvvetli muhtemel gibi görünüyor. Bir takım farklılıklar söz konusu olabilir hayatımızda. Bir şeyleri fark etmiş olabiliriz. Üstesinden gelmekle alakalı bir takım şeylerin e, zorlandığımız konularda yeni bir yol ve yön tayin edebiliriz. Yeni bilgiler edinebiliriz, yeni fikirler edinebiliriz, yeni merhabalıklar, yeni tanışıklıklar, yeni bir bakış açısı edinebilme ihtimalimiz kuvvetle muhtemel. Bu da pozitif olarak hayatlara yansıyacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu dolunay yüksek ihtimalle bize bir rehber görevi görecek. Ee, daha belki kendimize güvenimiz gelecek gibi bir durum söz konusu. Ee, başarılı olmak adına bir serüvene bizi hazırlıyor diyebiliriz. Aynı zamanda şöyle bir durum var ki burada elverişli bir konum var işin açıkçası. Burada Merkür'ün geri hareketinden hani Ay'a karşıt o konumundan etkilendiğini görüyoruz. Oralar hani evet çok güzel olmasa dahi farklı bakış açıları edinebiliriz. Üslup çok önemli derim her zaman ben. Oraya dikkat etmekte fayda var. Burada ayın karşısındaki güneş tabii ki e, bu zamandan itibaren hani o iki hafta boyunca diyelim, onu bir ele alalım. O iki hafta boyunca Evimiz, ailemiz, yuvamız, yakın ilişkilerimiz, arkadaşlıklarımız, hani kendimiz gibi gördüğümüz, yakın ilişkiler kurduğumuz kişilerle e, odak haline gelebiliriz. Odağımız bu yakın çevremiz, ailemiz, sevdiklerimiz, gönül bağı kurduğumuz kişiler, varlıklarını hissettiğimiz kişiler, telepatik veyahut da ruhsal olarak kendimizi hemhal hissettiğimiz kişilerle odak noktamız birleşebilir arkadaşlar. E, aynı zamanda e, hissel olarak veya içsel olarak hani sanki bana karşı, bana karşı gibi gücünü bana karşı kullanıyor, egosunu bana karşı kullanıyor diyebiliriz insanlara karşı. Böyle bir fikirde de olabiliriz. Yani bizi geren, baskılayan bir takım veya bunu, bu baskıyı bana da yöneltmeye başladı. Bu kişi evet normalde iyi, hoş, güzel ama baskıcı değil, ama şu değil, ama bu değil, ama şuna karşı, ama hani ben kendimde de artık hani bir şeyler hissediyorum. Bana karşı da böyle olabilir mi? Gibi bir takım hissiyat ve düşüncelere yol açabilir diyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi duyguların ve içgüdülerin hani zirveye ulaştığı bir zaman dilimidir ya dolunaylar. Yengeç tabii ki duygular, hisler olduğu için bunun zirveye ulaşması çok kuvvetli muhtemel yine. Ama herhangi yaşadı, hani herhangi bir şekilde yaşamış olduğumuz bir takım ilişki sorunlarının üstesinden gelmek için de böyle duygusu olarak oldurayım, bunun üstesinden geleyim, çözeyim, problemi çözeyim, daha çok kafaya takma, daha çok içselleştirme gibi gündemlere de sebebiyet verebilir arkadaşlar. Ama kendi gücünüzü ve sezgilerinizi çok yarayışlı bir şekilde kullanma ihtimali verir. Bilinçaltımızda farkındalık geliştirir aynı zamanda. Her türlü ilişkilerimizde dürüst ve dengeli bir e, yaklaşım sağlar işin açıkçası. Mesela aramızdaki uyumsuzluğa neden olan herhangi bir konu, problem, olumsuzluk her ne varsa e, bu duygunun daha çok belki de ayyuka çıkması ve buna çözüm üretme çabaları yine kuvvetle muhtemel gibi görünüyor. Burada Merkür'ün karşısındaki dolunay e, iç dünyamızda hani deriz ya, böyle hissediyorum ama böyle söylüyorum. Böyle düşünüyorum ama böyle ifade etmek zorunda kalıyorum gibi. Hani içsel bir çatışma. E, kalbim böyle söylüyor ama aklım başka bir şey söylüyor dediğimiz konular da e, mümkün olabilir. Biraz böyle hem duyguları paylaşmayı hem söylediğimiz şeylerin karşılığını bulmayı biraz zorlaştırabilir.
Duygusal paylaşımları da zorlaştırabilir. E, iletişimi de zorlaştırabilir işin açıkçası. Biraz gerçeklik algımızda böyle bir yanılsamalar söz konusu olabilir. Çünkü kafa karışıklığına da sebebiyet verebilir. Mesela aşırı kaygı, endişe, e, kararsızlık ya da hani muhakeme yeteneğimizde biraz böyle karışıklık söz konusu olabilir. Ve hani böyle kendimi rahat hissetmiyorum, hani rahatlayamıyorum, gevşeyemiyorum dediğimiz bir durumda söz. Ya gergin oluruz. Ee, dediğim gibi hani tüketimlerimiz biraz artabilir. Kendimizi rahatlatmak adına tüketim. Bu alışveriş olabilir. Bu e, kullan, çayı fazla içersin, şurubu fazla içersin gibi gibi böyle bir abartıya gidebiliriz. Hani rahatsızım, başım ağrıyor, bir tane ilaç aldım yetmedi, öbürkünü de alayım. Bunları abartmamakta fayda var. Ön yargılardan ama hani duygusal dürtülerle gelebilecek ön e, biliyorum işte o öyleydi bu böyleydilerden uzak durmak. Çünkü yanlış anlaşılmalar nedeniyle tartışmalar mümkün olabilir burada. Ee, biz veya bu muhatap olduğumuz kişilerde hani daha bir inat, daha bir e, bu çerçeveden bakıyor ve başka bir olasılığı düşünmüyor. Motomot düşünüyor dediğimiz konular söz konusu olabilir. Daha ön yargılı yaklaşılıyor olabilir kişiler birbirlerine. Buralara da dikkat etmekte fayda var. E, kritik kararlar almayın derim ben. Ya da hani böyle tartışmaya hassas, e, hassas tartışmalar, yani hassas konularda tartışmayı girmemekte fayda var diyebilirim. E, çünkü özellikle orada Merkür geri harekette, bir de bu tartışma konularında yarın öbür gün sıkıntı yaşanabilir ve o konu bitmez orada, yeniden açılır o konu. Dolayısıyla da gerek yok diyoruz. Çünkü bizim sonrasında sergilediğimiz tavrı, tutumu sorgulatabilir bize. Oraya dikkat etmekte fayda var. E, Dolunay'ın sekstil Uranüs'ü var orada. Orada orada der ki bize sezgilerimiz ve e, kişisel farkındalığımız, etrafımızdaki olan bitene olan farkındalığımızın çok ciddi yükselişte olduğu bir zaman dilimi. E, sizi engelleyen e, fikir, düşünce, duygu, bu engellerin ortadan kalkmasıyla alakalı bir gündem olabilir. E, riske davet edebilir, risk almamanızı, riskli işlere kalkışmamanızı salık verebilirim.
Bir şeyleri değiştirmek isteyebiliriz. Büyük değişimler. Bu imaj olabilir, görüntü olabilir, fikir olabilir. Birçok şeyi, birçok şey olabilir. Çünkü hangi e, nereden etkilendiğinize bağlı olarak kolektif adına konuşuyoruz. Genel etkilerinden bahsediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla da burada böyle bir değiştirmek isteyebiliriz bir şeyleri. Çünkü hani spontane veya monoton olmuş bir şeyler artık bizim canımızı sıkıyor diyebiliriz. Normal şartlarda girmeyeceğimiz risk, almayacağımız risk, konfor alanımızı terk etmek istemeyiz değil mi kolay kolay? Ama e, daha böyle evetse evet diyebiliriz. Normalde girmeyeceğimiz risklere bizi böyle cüretkar ve davetkar bir enerji hakim gibi görünüyor arkadaşlar. Buraya da inceleyip sık dokumak lazım diyoruz. E, aynı zamanda burada bakın hani e, tesadüf diye bir şey yoktur, tevafuk deriz ama e, bu tür karşılaşmalar birileriyle, tesadüfi dediğimiz karşılaşmalar, buluşmalar, konuşmalar e, mümkün olabilir. Aynı zamanda bakın beklenmedik fırsatlarla karşı karşıya kalabiliriz. E, yeni arkadaşlıklar, çevre değişikliği çok kuvvetle muhtemel gibi görünüyor. Eğer varsa e, bize iyi gelmeyen bir takım sıkıntılı alışkanlıklarımız, kendimiz de memnun değilizdir. Hani bu huyumdan memnun değilim, bu alışkanlığımdan memnun değilim. İşte e, bu tüket, tüketim şeklimden memnun değilim. Bunu değiştirmek, dönüştürmek istiyorum diyenler de olabilir ki kazançlı çıkarlar, onu söyleyebilirim. E, rüyalar, e, içgörüler, öyle bir flash patlaması gibi e, bir takım malum olma bir şeylerin, ilhamların gelme ihtimali yine kuvvetle muhtemel. Mevcuttaki sorunları kalıcı olarak da çözebiliriz. Bakın böyle güzel bir etki de verir aslında. Ee, e, maceracı tarafımız da genişler orada. Çünkü orada Merkür Uranüs üçgen var orada. O da bize e, zihnin daha aktif, daha üretken, e, hem sezgilerin hem zihnin daha işbirlikçi olma ihtimali yine var orada. Yeni bir takım olasılıklar keşfedebiliriz. Farklı bakış açıları sergileyebiliriz. Olayları birçok noktadan ve e, yerden görebilme, değerlendirebilme özellikleri sağlayabilir.
Daha geleceğe yönelik yatırım, daha geleceğe yönelik düşünme, e, mesela önümüzdeki ayları da öngörebilme. Hani bu, bu ay bunu yaparsam, bugün bunu yaparsam önümüzdeki ay nasıl bir şeyle karşılaşırım, bir sonraki ay neyle karşılaşırım, üç ay sonra neyle karşılaşırım gibi böyle bir beyin fırtınası yaptırır gibi görünüyor. Ee, ama birçok fırsatı da sunabilir size ve onlardan yararlanmanızı da e, kendi iradenizle sağlayabilirsiniz zaten. Çok açık iletişim modelleri ve şekilleri sunabilir size. Ee, yeni yeni bir takım bilgiler edinebilirsiniz. Dediğim gibi bu anlaşmazlıkların çözümüyle alakalı, bir takım sorunların çözümüyle alakalı e, yardımcı ve destek bir enerji hakim olur etrafta. Yolumuzu ve yönümüzü değiştiririz bakın. Bu düşünce, fikir, e, bir şeyin gidişatından ben memnun değilim ve bu gidişatın değişmesini istiyorum. Çünkü daha iyi bir noktaya, daha iyi bir yere getirmek için anladım ki bu gidişat iyi yere gitmiyor veya bu gidişatın sonucunda bana hiçbir faydası olmayacak dediğimiz konuları yeniden değerlendirip plan program yapıp o şekilde yola koyulup çok da başarılı bir takım gelişmelere hakim olabilecek bir sürecin içerisine doğru gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir takım kararsızlıklar söz konusuysa eğer, hani kararsızım, şuna karar veremiyorum, ikircikte kalıyorum dediğiniz e, durumlar söz konusu olabilir. Bu da e, karşınızdaki kişiler tarafından ya da size muhalefet olan kişiler tarafından e, bir takım tartışmalara çekilebilme ihtimalimiz olabilir. O tartışmalara çekilmemek adına çok da rengi belli etmemek lazım arkadaşlar. Öyle de bir e, gündem olabilir. Biraz böyle hani e, gerginlik, baskı hissettiğimiz o çatışma, içsel çatışma veyahut da karşıt e, kişilerle çatışma hissettiğimiz konularda böyle yanlış anlaşılmalarla, kararsızlıklarla gelen o karışık duyguların getirdiği ya da duygusal önyargıların e, yol açtığı problemlerin e, çözülemeyeceğini düşündüğünüz konularda da e, o katlanamıyorum dediğiniz noktada bile gerçekten artık hani daha e, fresh, daha katlanılabilir bir ortama doğru, daha kabullenişe doğru e, gidilebilme ihtimali çok kuvvetli muhtemel gibi görünüyor arkadaşlar.
Bir takım huzursuzluklar, çatışmalar öyle veya böyle çözülür diyorum. Şahsi öngörüm tabii ki çözülebilir diyorum. Çünkü artık hani karar verilir, bir e, bir şeyler dengeye oturtulur ve bir yol çizilir. Bir yön çizilir. O yönde istikamet artık bellidir der bize. İstikamet üzere olan her daim burada e, faydalanır, karlı çıkar diyebiliriz. Maddi ve manevi her türlü konuyla alakalı ikircikte kalmayan e, çok ciddi kazanımlar sağlayabilir diyoruz. Bir takım becerilerimizi de e, gün yüzüne çıkartabiliriz. E, buradan da gelen başarılar söz konusu olabilir dediğim gibi. Evet sevgili arkadaşlar, nacizane ufaktan yeni, e, bu yengeç dolunayıyla alakalı sizi bilgilendirmek isterim. Videolarımı beğenirseniz, paylaşırsanız ve kanalıma destek olursanız videoların devamı elbette ki gelecektir diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.